Çiçek severler birçok çiçek hakkında bilgi toplamak isterler. Bu çiçeklerden birisi de gazanya çiçeğidir. Gazanya çiçeği bakımı açık hava bitkisi olmasından dolayı pek de zor değildir. Bu çiçek çok fazla suyu sevmez. Çok fazla suyu sevmediği için de kurak yerlerde yetişebilmesi olağandır. Bu çiçeğin sulaması toprak kurudukça yapılmalıdır. Özellikle kış aylarında haftada bir ya da iki kez sulanabilir. Ancak yaz aylarında havanın kuraklığına göre bu sulama sayısını iki ya da üçe çıkarabilirsiniz. Bitkiye sulama yapılırken dikkat edilmesi gereken en önemli husus suyu saksı altı tabağına dökmektir. Bitki ihtiyaç duyduğu suyu saksı altı tabağından kendisi çekmelidir. Son olarak hep aynı ölçüde su vermeniz önerilmektedir. Gazanya çiçeği birçok insan tarafından yetiştirilmektedir. Ancak yetiştirmek isteyen insanların da bilmesi gereken konular vardır. Gazanya ne zaman çiçek açar sorusu bu konulara cevap olacaktır. Gazanya çiçeğinin Nisan ayında çıkmasını isteyen birisi bu çiçeği Eylül ayında ekmelidir. Haziran ayında çıkmasını isteyen bir insan ise Ocak ayında tohum ekimi yapmalıdır. İlkbahar mevsiminden sonbahar mevsimine kadar yaşayabilir. Çok soğuk iklim olmadıkça kışın birkaç ayda da yaşaması muhtemeldir. Gazanya çiçeği neden kurur? Gazanya çiçeği bazı durumlarda kötü bir şekilde ölebilir. Bu çiçeği yetiştirmek isteyenlerin en çok karşılaştığı durumlardan birisi kurumasıdır. Gazanya çiçeği bakımında çok fazla su verildiği zaman ya da çok susuz kaldığı zamanlarda tıpkı diğer bitkiler gibi kurumaktadır. Gazanya çiçeği birçok insan tarafından sadece yetiştirilmek üzere kullanılmaktadır. Ancak çoğu insan gazanya çiçeği yenir mi diye de merak etmektedir. Gazanya çiçeği birçok ülkede yiyecek olarak da tüketilen bir bitkidir. Taze yaprakları bazı yerlerde baharat olarak kullanılmaktadır. Ayrıca solmaya yakın çiçeklerini kurutup bitki çayı olarak da tüketebilirsiniz. Gazanya çiçeği bakımında toprak seçimi bu bitki hakkında bilinmesi gereken en önemli şeylerden birisidir. Bu bitki geçirgen, suyu bünyesinde tutmayan, kuru ve kumlu toprakları tercih eder. Ancak bu toprakların ağır killi toprak olmaması da önemlidir. Bu bitkinin yetiştirilmesinde az asidik veya nötr olan topraklar daha iyi sonuç vermektedir.